Best friends forever.
Ablam. Kankam. Kuzenim. <laughs> Evet arkadaşlar, bunlar benim en sevdiğim kişiler. Ama sizi de çok seviyorum. Yani kuzenim, kankam ama kankam erkek. Biliyorsunuz. <laughs> Dur bir daha söyleyeceğim. Kankam, kuzenim ve ablam. Bu kadar. Bir de sınıftan bir tane arkadaşım var ama onun kanalı var ama şey bilmiyorum. İşte bir şey bilmiyorum ya kanalın ismini. O yüzden onu koyamadım. Ve arkadaşlar bunu çaldığımı da söylemeyin ha. Tokat yapıştırırım size. Tokat, tokat. Üstüme bakın Allah aşkına. Görebiliyor musunuz? Ah, iy. Ama burada bir tane var. Ah, iy, iy. İy dediğimde ben. Iy, iy. Neyse bir daha.
Best friends forever.
Yeah! Dur bir dakika arkadaşlar, ben bunu atmadım. Atayım mı?
See forever in your eyes. I feel okay when I
Allah, sesim kötü kesinlikle. Bunu ne?
Best friends forever.
Forever.
Yeah!
Yeah!
I see forever in your eyes.
Arkadaşlar bu kadar yeter, size başka bir şey
We are Japanese goblin というの高飛び鬼殺し。
Evet arkadaşlar. Kapanış böyle olacak. Görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Devam.
I am Japanese goblin. 赤青黄色の鬼と and more。